Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle bu ilk videodaki beğeni, yorum ve güzel mesajlarınız için teşekkür ediyorum. Evet, bu videomuzda çakma Balenciaga inceleyeceğiz. Böyle kargo da geliyor. İşte şeffaf kargo dedikleri buymuş ama yine bu kadar kadrajda görüyoruz. Nasıl şeffaf o da ayrı konu. Böyle bantlı geldi, kutuya zar zor sıkıştırmışlar. Bak taşmış ayakkabı buradan, bilmiyorum anlaşılıyor mu? Bantlamışlar. Ama geldi, sıkıntı olmadı. Vallahi bunu kanal daha yeni diye söylüyorum ama abone olup bildirim butonunda o çana mana tıklayın. Ya da her cuma saat 18'de yani akşam üzeri 6'da burada olun. Daha da ne diyeyim? Ah sana bildirim. Şimdi açalım. Çok güzel bir ekipman aldım. Şöyle. Bu arada bu sanat bıçağı diye geçiyor. Sanatçı olmayacaksınız. Ama kesiyor. Keskin bayağı ya. Neyse açalım bakalım. Ben bunu kutu açılımlarında falan da kullanırım. Güzel olur bu. Bu kesici delici alet falan göstermeyin. Bunu bir kere evde denemeyin. Kendinizi kesmeyin. Eğer de kendinizi yine keserseniz, hadi oldu da o kadar salaksınız. Bunun sorumlusu YouTuber'lar değil, anne babanızdır sizi böyle eğiten. Onu da baştan söyleyeyim de sonra iki gün sonra şimdi gözaltına alınmayalım ana. Kesici delici alet muhabbetine. Evet, ayakkabımız burada. Ayakkabı biraz. Evet. Yani mesela bak bu ayakkabıyı koklarsa beni içeri alırlar. Öyle söyleyeyim yani, öyle kokuyor. Fazla koklamayın. Kafa yapar. Ayakkabımız bu. Yani işçilik falan tabii yok denecek kadar az. Gerçeğinde falan mesela bunlar çıkıntı falan oluyor. Şey gibi kokuyor böyle. Hani halı sahaya gidersiniz de böyle kiralık eldiven falan kiralarsınız ya böyle herkes takmıştır falan, böyle bok gibi kokar. Onun gibi kokuyor. Şimdi tasarımına gelelim. Birincisi bu ayakkabının gerçeği yani gerçeğiyle birebir değil bu tırnakları. Bunlar dışarı çıkık falan filan böyle. Şöyle bir ayakkabı yani sarı yeşil. Bu direkt göze çarpar. Atıyorum bir cenaze evine gittiğinizde, bir camiye bayram namazına gittiğinizde hemen oradan böyle anında ayakkabıyı bulup kaçmak isterseniz de eve simit falan almak için. Rengi kendini belli ediyor. Güzel. Aslında burada asıl değinmem gereken konu bu ayakkabı niye bu kadar tuttu? Atıyorum Louis Vuitton'lar, işte Dior'lar, Mior'lar, onların çakmaları satılmıyordu, 100 liraya düşmedi de Balenciaga niye bu kadar düştü? Bu ayakkabı 750 euro. Yani 6500-7000 TL arasında bir ayakkabı. 950 dolar Amerika fiyatı. Bunun sebebi YouTuber'ların, blogger'ların bu ayakkabıyı çok kullanması, çok giymesi ve popüler hale gelmiş olması. Yani buradan da blogger'ların gücünü görüyorsunuz. Yani kalkıp da televizyondaki arkadaşlar Fendi ayakkabı giyiyor diye Fendiler meşhur olmadı böyle. Piyasaya düşmedi ama blogger giyince düşüyor. Zaten bu yüzden televizyon kanalları vloggerlarla, YouTuber'larla çok uğraşıyor. Ama işte televizyon kanalı adamları çıkartıyorlar. İşte Almanya'da bilmem kaç kişi dolandırmış. Kumar borcu var, herif aranıyor. Kalkmış burada sosyal medyaya ahkam kesiyor. Öyle tipler çıkıyor. Ya da işte en basitinden 100 liraya Samsung telefon satıyoruz falan diye reklamlar. Yine bu televizyon kanallarında çıkıyor. Kendi götlerine bakmazlar. Ondan sonra YouTuber şöyle yaptı. Yok uyuşturucu yaptı bilmem ne falan filan. Neyse. Şimdi ayakkabının bağcığını takayım, bir ayağımda görelim. Bakalım ayakkabıyı giyince nasıl oluyor. Geliyorum.
Evet, ayakkabılar bu. Bunları bir giyelim. Normalde mesela kalıpları büyükmüş. Bir kalıp büyük geldi bana bu.
Abi ayakkabılar tertemiz, ne güzel ayakkabı yapmışsın lan.
Aa, yeniymiş ha.
Evet işte
Ne zaman aldın bunları?
Vay anasını satayım.
Kaça aldın?
Sağ ol kardeşim. Daha iyisi senin olsun. Sağ olasın.
Bunlar çok sağlam diyorlar, öyle mi?
Güzel güzel, evet.
Çok mu sağlam oluyor abi bunlar?
Evet. Pahalı.
Ayağında parçalansın.
Balenciaga. Ya abi.
Ayağında
Tamam lan, tamam.
tertemiz ayakkabı ya abi.
Tamam. Evet, ayakkabıyı giydik. Sağ olsunlar siftah yaptılar. Tabii işte mahalle olunca kalkıp da 7000 liraya ayakkabı alamıyorsunuz. Yani yine alamıyorsun da yani. Bu hale geliyor. Şimdi ayakkabıyı en iyi nasıl temizlersiniz? En iyi nasıl temizlenir? Ben size şimdi göstereceğim. İşte kirlenen ayakkabıyı böyle temizlersiniz. Oo. Aman aman aman. Merdiven testinden başarısız oldu. Çünkü bu kirler nasıl bir maddeden yapıldıysa bu ayakkabı buraya böyle artık dövme gibi oldu yani, anasını satayım. Yani malzeme kalitesi zaten tabii ki de dandik, ayrı konu ama olur da hani aldınız. Zaten niye aldınız onu da bilmiyorum. Hani 100 TL'ye piyasada bundan kat kat daha dayanıklı, daha güzel, daha iyi ayakkabılar var. Hani kalkıp da bir marka sevdası için çakma ayakkabı giymenize bence gerek yok. Bunu hani almaya niyeti olanlar için söylüyorum. Değmez yani. Hani oldu değdi işte mahalledeki arkadaşlar ayağına bastı, al ayakkabı ömür boyu böyle kalıyor. Sittin sene geçmiyor yani. Şimdi madem bir de böyle bir arkadaşlar bastı, mahalle şeyi bastı. Bir de bu ayakkabı mahalle testi yapalım. Yani bunu giyeceğiz. Mahallede semt oturuşumuzu yapacağız. Bakalım şu yanları patlıyor mu? Semt oturuşu testinden geçti. Yani şöyle büktük biraz şöyle uçlarını. Bu yanları açılmadı. Tabii ki de semtte oturan arkadaşlarımız günde böyle 5-6 saat böyle oturunca ne olur bilemiyorum. Uzun kullanım testi yok. Kaldı lan. Bak şurası açılmaya başladı. Burası açılmaya başladı. Şimdi diyeceksiniz ki lan buna taşla ne yapabilirsin? Hakikaten bu arada bu taş 4 sene önceki taş. Hala saklıyordum. Aranızda bazılarınız benzetememiş. Buna taşla buna bir şey yapamayacağım için taşı bir sonraki haftaya çok daha özel bir bölüme saklayacağım. O yüzden bu şimdilik takılsın. Ne yapabiliriz başka semtte? Hani bunlarla ne olur falan. Ne yapılır? Çakmak ateş tutma testi yapabiliriz. Evet, yakma testi yapalım. Bakalım plastiği eriyor mu? Niye böyle bir test yapıyorum bilmiyorum. Yandı lan. Oo. Hey, dumanlar çıktı. Evet, çok çabuk yanıyor. Yani çok çabuk derken bir ayakkabıya göre daha çabuk yanıyor. Tabii ki de yanacak ama o ayrı bir şey yani. Askeri bot değil bu da. Hani böyle hakikaten leş plastik yani. Yazın bu Adana asfaltında eridiği için bunu Adana'da alan arkadaşlar böyle semtte çökmesinler asfalta, erir. Bunun testiydi bu. Bak nereden nereye bağladık. Geldik ayakkabıyı artık kesme zamanına. Bakalım bıçağımız, hiç kullanmadım bu arada bu bıçağı, biliyor musunuz?
Oh. Tertemiz. Asmir videosu gibi a**. Asmir miydi neydi lan? Nasıl okunuyordu?
ASMR.
Ya ASMR işte ne sik. Asmir gibi. Oh rahatladım. Huzur geldi ama. Zor kesiliyor ha. Bakma öyle kolay gözüktüğüne. Bir Balenciaga yazısına. Yoruldum.
Ta hamlamış.
Ah. Bir şey söyleyeyim mi? Yordu. Yani kumaşında zaten bir s**kim yok ya. 4 tane ipek böceği alsan <laughs> 2 günde sana örerler bu kumaş. <laughs> Böyle yaradan bir kumaş. Bu pabucu dama atılmak diye bir deyim vardı, aklıma geldi. Şimdi pabucu dama atıldı deyimi Osmanlı'da esnaf çok sık ve düzenli şekilde kontrol edilirmiş. Şimdiki gibi değilmiş o zamanlar. Özellikle kundura üretenlerden, ayakkabı üretenlerin şimdiki işte ISO standartlarına göre bir şey olurmuş. İşte derisi şu deri olacak, bilmem ne olacak, şöyle tabaklanacak neyse. Ama ayakkabısı beğenilmeyen esnaf da bir jüri karşısına çıkarmış. Yani bu kaliteden anlayan, bu işin ehillerinden oluşan bir şeyin karşısına çıkarmış. Onlara hesap verilmiş. Adamlar beğenmezlerse ayakkabısını esnafın... Bu arada bak içi de boşan malzemeden çalmışlar. Beğenmezlerse esnafın pabucunu dama atarlarmış. Yani senin de pabucunu dama atıldı artık modan geçti gibisinden deyim buradan geliyor. Bu da güzel kesiyormuş. Bu neşter daha iyiymiş ya.
Ben o pabucu dama atma olayıyla ilgili şey duymuştum. Hani deyim buradan mı geliyor bilmiyorum ama eskiden köylerde erkekler evlilik çağına geldiğinde evlenmek istediğini babasına belli etmek için hani babasının ayakkabısını dama saklarmış, atarmış. Hani o da şey gibi, baba evinin pabucu dama atıldı, karı istiyor bu gibi.
Yani ne zaman kalksa dama pabuç atıyor yani.
Yani indiremeyince pabuç kaldırıyor.
Yani <laughs> çok dayaklıkmış ya. Ben göreceğim diye ayakkabı yok. Kahveye gideceğim ayakkabı yok. Ne aldı baba pabucunu dama attın.
Yani der misin? Hani oğlum evlenmek istiyor demezsin de.
Senin kodum çocuğu deyip. Biraz içinde de boşluklar var bu arada. Bunu biraz iyice keselim ya. Bu arada bu hani pabucu dama atılma benim duyduğum yani arkadaşlarımdan, eşimden, dostumdan duydum. Bakın hani arkadaşlar Yasin de başkasından öyle duymuş. Hani varsa böyle bildiğiniz, duyduğunuz yorum kısmından yazabilirsiniz. Merak ettim. Anlatırım da. Şimdi aslında arkadaşlar bu Balenciaga kim? Balenciaga ne? Onu biraz bahsedeyim. Hani hakikaten biraz bilgi vereyim. Balenciaga, Cristobal Balenciaga. 1895 yılında doğmuş bu adam. Genelde İspanya tarafında çok yaşamış ve çalışmış bir modacı. Adam hayatında hiç röportaj vermemiş. Yani böyle medyatik olmak istemeyen bir adam. Sadece tasarımlarıyla dikkat çeken bir adammış. Yani modern Aslında biraz dağınık tasarım anlayışına sahip herif. Yani o yüzden bu ayakkabının şekli şemali biraz bozuk. Biraz garip. Adamın şeyi şu felsefesi, normal modacılar defilelerini yapsın falan. Ben hani hepsini reddedeceğim. Bambaşka dağınık bir tasarım yapacağım diyor. Genelde deriyi çok kullanırmış tasarımlarında ve en yumuşak deri de Balenciaga'dan çıkarmış. Bu herif diğer moda defileleri düzenlendikten sonra bir ay sonra sahneye çıkarmış. Yani defilesini o zaman düzenlermiş. O da şey, tasarımların çalınmasından çok korkarmış. Ayrıyeten de Christian Dior şey demiş, hepimizin ustası dediği bir adam Balenciaga. Aslında hani moda dünyasında biz sadece ayakkabıdan tanıyoruz ama çok ünlü ve kuvvetli bir isimmiş. İşte alın bu bilgiyi de ne yaparsanız yapın. Düşünsene şimdi bir kafeye gittin, kız arkadaşınla oturuyorsun. Kız böyle gözlerinin içine bakıyor. İşte diyor ki sana ya işte bilmem ne vloggerında ya da bloggerında. Bak diyor Balenciaga ayakkabı var ne güzel. Sana gösteriyor. Sen de diyorsun ki işte bak diyor Balenciaga işte böyle böyle bir adammış. Böyle böyle işte tasarımları bu yönden değişik falan filan anlatıyorsun. İşte kullandığı deri çok yumuşak falan filan. Sonra kız sana böyle hayran hayran bakıyor. Gözlerinin içine doğru bakıyor. Diyor ki sonra sorduk mu ya? Bence fıstık gibi bilgi yani. Bayağı bir kestim ben bunu ya. Bir şey söyleyeyim mi? Çok zevkli ama kesmesi falan. Bu ayakkabı ihtiyaç sahibi birine verseydin de falan filan geyiğine girmeyeceğim. Sebebi de şu. Zaten bu paraya piyasada çok iyi ayakkabılar var. Zaten ihtiyaç sahibi, ayakkabı ihtiyacı olan birisi zaten gitsin daha ucuza çok daha düzgün ayakkabı var alabilir. Yani almasın diye yapıyorum aslında bunu. Hani bunu bir türlü anlatamadım ama yani anlayanlarınız çok var sağ olsunlar da işte anlamayanlar da biraz böyle yazmak için yazıyor. Yoksa hani bu ayakkabı mevzusunun Türk insanında büyük travmalar olduğunu da biliyorum. Yani benim babam köyde büyümüştü. Köydeki de böyle hatta o zamanlar tek okuyan çocuklardan bir tanesiydi. Tek tük okuyanlardan bir tanesiydi. Ve ayakkabı kavgası, işte amcamlarla ayakkabılarını paylaştığını falan da bilirim. Hatta şöyle bir anım var. Küçükken böyle Adidas koşu ayakkabısı gördüm. İşte böyle yeni yeni çıkıyor piyasaya işte 90'lar falan bir de daha biz yeni yeni görüyoruz bilmiyorum tabii. Çok böyle orta halli bir ailenin çocuğuyum ben. Yalvardım dedim ki koşu ayakkabısı çıkmış, koşu ayakkabısı istiyorum böyle. Koşu ayakkabısı çıkmış, koşu ayakkabısı istiyorum. Zannediyorum ki geri zekalı gibi. Koşu ayakkabısını giyersem hızlı koşacağım. Yani öyle bir kafam var bilmiyorum. Neyse ayakkabı alındı işte okul bitti işte yok derslerin şöyle olursa alacağım falan dediler. O zamanlar da böyle hadi deyince herkes alamıyor ayakkabıyı. Sağ olsun işte babam gitti. O zaman Şafak Kundura vardı Çankaya'da. Kapandı gerçi çok eski. Gittik oradan ayakkabıyı aldık. İşte giyecek yer arıyorum böyle. Mahallede giymeyeceğim tabii. Mahalle hani şey böyle hani bu mahalle Adidas giymeye değmez öyle bir mahallede büyüdüm. Hani yakıştıramıyorum heriflere Adidas giymeyi, göstermeyi. Neyse bir tane amcamız vardı bizim. Sağ olsun şey çok düzgün bir adamdı. Hani böyle şimdi anlatınca böyle cemaatçi gibi gözükmesin de herif. Herif şey dedi. Ya dedik o zaman da yaz geliyor böyle herkes işte hocaya falan gidiyoruz yazları. Gerçi Ettehiyyatı ezberleyemedim diye kovmuşlardı beni de. Dedi ki gel dedi camiye bir hani şey dua et, şükret. Bak ayakkabım var. İşte ne güzel baban ayakkabı almış. Çoğu çocuğun ayakkabısı yok falan. Hem dedi Allah daha çok verir dedi. Ha, o hiç unutmuyorum o lafı. Allah daha çok verir dedi. Dedim Allah daha çok verecekse tamam. Anlaştık. O zaman 5 yaşında falan, 6 yaşında falanım tam tahmini. Ben koşa koşa gittim camiye. Ayakkabılarımı da elimde götürüyorum ama giymiyorum. Ayakkabıları bıraktım. Yanındaki işte terlikleri çıkardım. Gittim şimdi Dua ettik, namaz kıldık ya da ben milleti taklit ettim hatırlamıyorum. Bir çıktım ayakkabılar yok. O adama bir küfür ettim. Bir küfür ettim. Ama bildiğim her akrabasına yani eltisinden görümcesine kadar küfür ettim. Bu da böyle bir anımdır yani. Evet, o ayakkabıyı da hiçbir zaman okulda giyemedim. Babam da şey demişti. Malının kıymetini öğrendiğin zaman bir daha iste dedi. Bir daha da isteyecek yüzüm olmamıştı. Öyle söyleyeyim. Hatta hiç unutmuyorum. Annem de şey demişti. Sen de malının kıymetini gör dedi. Yani çocuk mal demeye getirmişti. O lafı da hiç unutmuyorum. Hayatımda ilk ayardı böyle. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi aklınıza böyle enteresan fikirler gelirse ki bu şahsen 3-4 kişi yazmıştı bu Balenciaga fikrini. Sağ olsunlar, destek oldular içerik üretmemde. Instagram'dan DM atabilirsiniz. Videoyu beğenin, abone olun. Abonelere haber verin. Açıklama kısmına Facebook grubu kurdum. Eski grup kültürünü belki yaşatabiliriz diye. Ona böyle admin admin bir şeyler alacağım. Öyle şeyler yapacağız. Grup geyiklerine meraklı arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz varsa beklerim. Ben çünkü çok yabancıyım bu muhabbetlere. Bilenleri beklerim. Öyle. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ah, yoruldum. Herkes kaçtı. <laughs> Ama kodumun. Hadi eyvallah.